Merhaba arkadaşlar. Bugün slime oynayacağız. Zeynep'inki pembe renk, Hasan Ali'ninki yeşil renk.
Aslında iki sarı. Yok sarı sarı.
Sarı mı? Tamam, sarı renk. Hadi açın anneciğim.
Önce ben açamıyorum olsun.
Ablası Hasan Ali'ye de yardım eder misin?
Açtım.
Gösterin bakalım. Arkadaşlar Zeynep'inkine baksanıza.
Çok çabuk.
Hasan'a seninkine bakalım anneciğim. Hadi çıkarın da oynayın.
Çok çabuk çabuk. Aa, ayrı bir güzel. Anne şuna bak.
Bakayım anneciğim. Rengi falan çok güzel. Sık bakalım.
Aslında sen de oyna bir. Evet, ben bunu
Ses çıkıyor mu?
Ben paraşüt yapalım mı? Bunlar paraşüt çok güzel olur.
Hadi paraşüt yapın bakalım.
Önce bastıracağız üstüne. Yok şöyle. Şöyle bırakalım biz. Arkadaşlar.
Şimdi Zeynep paraşüt yapmaya çalışıyor arkadaşlar.
Oha.
Hasan Ali de yapmaya çalışıyor. Paraşüt olacak mı bakalım? Tonları çok güzel biliyor musunuz? Atın bakalım masanın üstüne.
Dur ben atacağım. 1, 2. Olmadı.
Olmadı mı? Tekrar yap.
Şimdi bak anne şıkırdatacağım. 1, 2. İyi dinle. Aa olmadı.
Oldu bak.
Aa.
Çok eğlenceli değil mi slime'la oynamak?
Evet. Pofuduk pofuduk.
Hasan Ali sen de sevdin mi slime'ı?
Seninki de pofuduk. Benimki buz gibi. Benimki de buz.
Hasan Ali bir bana versene anneciğim. Arkadaşlar baksanıza ne kadar güzel ya. Zeynep paraşüt yapmayı bir daha denesene anneciğim.
Tamam. Şunu şöyle.
Diğer eski olan slime'larınızı atalım artık. Bu yenilerle oynayın.
Anne onlar da oynaya.
Tamam.
Ama o pis.
Kötü olmuş o artık, Hasan Ali sevmiyor.
Ben seviyorum. O da pembe, o seviyor.
Ay Hasan Ali'nin yepyeşil uzamaya başladı. Ay düştü. Zeynep paraşüt sanki bu sefer olacak gibi, ne dersin?
Evet. Ama deliğimiz olduğu için belki olmayabilir.
At bakalım masanın üstüne.
Dur. İyice yere gelsin öyle atacağım. Hasan şunları çek hemen. Önümden. Şeyleri.
Kapakları mı?
Evet.
Alalım hemen. Evet at kızım. Oldu oldu. Elleme anneciğim, paraşüt oldu arkadaşlar.
Bozduk.
Ama çok güzel oldu biliyor musun?
Evet. Ben şimdi.
Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın bakalım.
Bye bye.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.